Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Zincir yağlamadan önce askıya nasıl alındığını size gösterelim arkadaşlar.
Öncelikle motorun hem ve sağ sol kısmında CF 250 NK, CLX SR'larda hepsinde vardır. Gidon kaldırma sehpaları vardır. Aksesuar olarak da satılıyor bunlar. Motoru kaldırırken düzgün bir şekilde oturtmaya dikkat edin. Motoru düz tutuyorsun. Tek başınıza kaldırabileceğiniz şekilde. Şöyle denk geliyor. Motora çok fazla yanaşmasın, çok da uzak kalmasın. İki
Her iki taraftan da eşit ayarladık.
tarafı da kontrol ettikten sonra şu anda mesela şu taraf çok yakın. Şu şekilde denk geldiği zaman motoru kaldırıyoruz. Bu kadar basit bir sistem.
Evet. Bu şekilde askıya aldık. Ondan sonra yağlamasını, temizliğini, her şeyini daha rahat tek başına yapabiliyorlar.
Evet, tek başına kolay bir şekilde yapabilirler.
Motoru çalıştıraraktan da yapabiliyorlar değil mi? Bir sıkıntı yok.
Evet, ama çok çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Kendi ellerine zincire yaklaştırmayacaklar.
Evet, tabii ki çok dikkat etmeleri gerekiyor. Bezle falan silmek kesinlikle kalkmasın. Bez kaparsa dişliği direkt parmağınızı içine doğru çekebilir.
Az önce bir şey daha söylemiştiniz. Mesela siz zincir temizlik ve yağlamasını yaptınız. Bir 5-10 dakika bekleyelim dediniz.
Tabii ki zincir yağlama yaptıktan sonra bir motorun 5-10 dakika civarı durması gerekiyor. Zincir çünkü yağ sıvı bir katı kıvamında olduğu için direkt hareket ettiğiniz zaman motorun her yerinde yağ oluyor. Jantın içinde yağ oluyor. Görüntü kirliliği çıkarması zor bir şey.
Evet, geçen ben de onu fark ettim. Ne olduğunu tam anlayamamıştım. Özel temizlik malzemesi aldım ama yani tam da sıfırda temizlemedi. Bayağı uğraştırdı beni.
Evet, çok uğraştırıyor.
Bilmiyorduk biz onu. Sürdükten sonra direkt yola çıkıyorduk. Bundan sonra biz de dikkat edeceğiz. Siz de dikkat edin arkadaşlar. Var mı sizin söyleyeceğiniz bir şey zincir yağlama ile ilgili arkadaşların dikkat etmesi gereken?
Aracımızı her zaman temiz tutalım, zincir yağını eksik etmeyelim aracı.
Ortalama kilometre nedir zincir yağlamada?
Yani kilometre olarak değil, kuru kalmaması gerekiyor.
400-500.
Belli bir kilometre veremez ama kuru kalmayacak zincir.
Zincir kuru kalmayacak.
Tabii.
Yağışlı havada kullandık. Her seferinde yağlamak gerekiyor mu?
Yağışlı havada kullandıktan sonra hani imkanları varsa kurutsunlar zinciri, yoksa pas içinde bulunuyor zincir.
Yani yağ tamamen korumuyor değil mi?
Zamanla daha çabuk aşınmaya başlıyor.
Yani yağışlı havada.
Tabii tabii, hayır hayır. Öyle bir kalitesiz bir yağ yok bizde, öyle söyleyeyim size. Kalitesiz yağlar da var.
Kalitesi yağlarda tamamen korumuyor. Kurutmak gerekiyor. Yağışlı havalardan sonra tekrar bir yağlamakta gene fayda var. Siz zincire ne kadar iyi bakarsanız motorun ömrü de uzar. Zincirin ortalama kilometresi sıkıntılı kullanılmamışsa ne kadar acaba?
Ona pek yine bir şey diyemeyiz. Bazen çünkü 2000 kilometre tabii kullanım şeyi çok önemli.
Kullanma şartına göre değişiyor.
Debriyaj bırakıyor mu, tekere kalkıyor mu, yani zorluyor mu makine? Bunlar çok önemli şeyler. O yüzden belli bir kilometre veremem size, öyle söyleyeyim.
Tamam, kullanıcıya göre değişiyor.
Tabii.
Periyodik bakımlarda zaten hepsi kontrol ediliyor. Zincir boyunun uzaması, zincir baklaların kaliteleri. Uzun yola çıkmadan önce periyodik bakımlarını yapmalarını tavsiye ederiz değil mi?
Tabii kesinlikle.
Yani bakımlarını yapsınlar, gidecekleri yerde çok kilometre yapacaklarsa tekrar bakım yaptıracaklar, servislerin olup olmadığını kontrol etsinler değil mi arkadaşlar?
Evet tabii yola çıkacağını belirtmeleri daha da önemli bunlar. Daha dikkatli bakım yapılması için bizzat dile getirsinler arkadaşlar.
Evet. Uzun yol yapılacağını arkadaşlara, servis ekiplerine mutlaka söylemeleri gerekiyor.
Tabii.
Arka teker askıya alındı arkadaşlar. Havayla temizlik yapıldı yıkamadan sonra. Şimdi arka tekeri vitese takıp harekete geçirdi arkadaşımız. Bu şekilde yağlama yapılıyor bilmeyenler için.
Yağlamayı bilmeyen arkadaşlara en önemlisi nasıldır? Böyle bir önce temizlik mi yapacaklar yıkadıktan sonra?
Önce zincir temizliği yapıldıktan sonra abi zinciri güzel temizliyorlar ve zincir kuru bir şekilde. Biz burada zamanla kazanmak için havayla temizliyoruz, kurutuyoruz zinciri.
Kendilerinde hava yoksa kurumasını bekleyecekler.
Kendilerinde hava yoksa evet güzelce kuruyacak. Kuruduktan sonra zincirin biraz daha yaklaşalım abi. Zincirin tamamen şu iç kısmına ve bir buradan sıkıyoruz bir tur. Bir şu iç kısımdan parmağa dikkat edecek bir şekilde zincire uzak duracak. Şu iç kısımdan sıkıyorsunuz. Üst ve alttan.
Üstten ve alttan.
Yanlara vurmanız tamamen görüntü amaçlı. Başka hiçbir işe yaramıyor. Buradan da küçük bir bilgi verelim.
Yani hareketli yerlere üstten, bir de iç üstten sıkıyoruz.
Üstten ve içten.
Komple yağlandığını anlamamız için görsel olarak anlaşılıyor mu yağ?
Tabii ki görsel olarak çok net bir şekilde anlaşılıyor.
Evet arkadaşlar, böyle bir sehpanız da olsa çok rahat olur. Biz de böyle bir sehpa alalım, olmazsa faydasını görürüz. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.